Evet, makineyi stop ederken de çalıştırırken de bu kolumuz yukarıda olacak dedik. Açma kapama düğmemizi açtık. Ciklemizi çektik. Çek çek abi. Bar ayarlamayı da göstereyim size. Çek. Ciklemizi al geri. Cikleyi al yerine, griyi al yerine. Çalıştıktan sonra yerine alıyorsun. Gel abi. Bu taraftan çek. Yine yapalım. Bak. Şimdi sabit gevşetiyoruz. Tamam mı? Bak. Gevşettim. Bunu indirdim. İndirdiğim halde basıncı arttırıyor. Tamam mı? Burayı yani burayı sıktıkça sıktıkça yükseliyor. Bak. Bak. Şurada kalacak. Tamam mı? yirmi ile on arasında şurada kalacak. Fazla ayarlamaya gerek yok. Burada daha doğrusu altındaki altındaki depodan sabit değil. Tamam mı? Burada. Ben bunu ayarladım. Şuralarda gerek yok. Çektim, basınç düştü. İndirdim, basınç. Çektim, basınç düştü, indirdim. Basınç ilaç atıyor, atmıyor. Tamam. Bu kadar. Ondan sonra abi tutun. Bak. Çalıştırdıkça daim yapıyor. Burada devir daim yapıyor. Şu filtremiz temiz olacak. Şurada altta şu ikinci, ikinci siyahtan devir daim yapıyor.
Buna ilacı nasıl koyacağız? İ- il- İlacı şeyde çalkalayıp koysak olur mu?
İlacı buradan.
Yok, kendisi karıştırıyor.
Ne, nereye koyacağız ilacı?
İlacı aynen deponun içine koyacaksın.
Buraya koyacağız değil mi?
Tabi motor kendi kendine çalıştırdıkça
He. Ama bazen böyle sert şeyler.